Oyuncu Reis'den herkese merhaba. Bugün Brawl Stars oyununda 3. gündeyiz. Hediye olarak bize ne verecek çok merak ediyorum. Bakalım arkadaşlar. Savaşçı seviye 5'e yükseltildi. Oo. Sağlığı 530 arttı. Hasar 24. Ulti hasarı artı 40 yükseltildi. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Şimdi kupa yolunda bakalım neler var. 3 tane hediyemiz var. Kupalarımız arttığı için 35 tane Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi almadığım hediyelerimiz duruyor. Onları sizin için alacağım. Görevlerimizde bir bakıyorum. O Jesse bir tane de düşman yok edersek 500 otan gelecek. El Primo. El Primo hasar görevimiz var. Onunla bir oyun atalım arkadaşlar. Videonun sonunda hep bütün hediyelerimizi toplayacağım. Showtime. El Primo yap şovunu dostum. El Primo. Kim öfkelendirdi El Primo'yu? Darryl, Darryl, Darryl. Shelly'ler birbiriyle kapıştı. Showtime. Oo. Primo. Al oğlum onu. Aferin.
Olamaz. Bir oyunda oynamak zorundayım arkadaşlar. Neyse. Çıkıyorum. Jesse'deki görevimize bakalım. Bir düşman yok et. Bir oyunda onunla oynayacağım elmas kapmaca. Ondan sonra bütün hediyelerimizi toplayacağız. Merakla bekliyorum.
We can do this!
Karakter çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Kredilerden bir tane karakter almayı bekliyorum bugün. Karakter açılınca gerçekten mutlu olmayan yoktur herhalde. Hop. Jesse. Oo, tren geliyor. Çok dikkatli olmalıyız trende. Jesse, Jesse, Jesse. Piu, piu, piu. Oo. Bizim arkadaş ne yapmış? Elmasları bırakıp geldi ya. Oyun arkadaşları çok önemli bunda. Bazı oyuncular gerçekten kötü oynuyor arkadaşlar. Yenilmenize sebep oluyor.
Technology wins.
Hadi oğlum, 10 elmas bizde. Evet. Olamaz, olamaz, olamaz. Ultiyi çok yanlış yerde kullandı.
Where will I put my friend? Technology wins.
Hadi oğlum. Gücümüz mü yetmedi? Olamaz. Maalesef. Diğer arkadaşlar yüzünden kaybettik. 500 jetonumuz geldi.
Where will I put my friend?
Bakalım kaç tane hediyemiz olacak. 36 tane hediye sizin için toplayacağım şimdi. Bakalım neler yapacağız. Chroma kredi. Bo için kredi geldi. Altın. Güç puanı. Chroma. Evet. Elmas. Elmas. Elmas çok önemli arkadaşlar. Brawl Pass'ı açmak için. Güç puanı, kredi. Bo'yu alabilecek mi? Oo, 20 elmas daha. Kral. Chroma kredisi. Güç puanımızı alalım. Bo kredisi.
Bo'yu almak istiyorum arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Bu karakteri almak istiyorum. İnşallah kroma kredisi yeter bize. Bir saniye. Hesaplamadım. Hep beraber siz de göreceğiz. Güç puan kartlarını sevdiğiniz karakterleri yükseltmeye çalışın. Her karakteri aynı anda yükseltmeye çalışmayın. Altın. Kroma kredisi yetmedi.
I am guided by the spirits.
Az kaldı dostum. Şimdi oyunda 3. gün karakter sayımıza bakalım. 9-10 tane karakterimiz var arkadaşlar. Bo'yu almaya az kaldı. Sonraki gün ödülüne bakalım. Darryl'ın rozetini verecek bize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.